Bugün bu videoyu çekmemizin sebebi Diyarbakır'da Ulu Cami'de Ramazan diye bir kardeşimizin gözaltına alınıp alındıktan sonra da akıl hastanesine yatırılması. Bunun sebep ve mahiyetini araştırdığımız, bilgi edindiğimiz kaynaklara göre sözde bir kadın veya bir grup camiye girmiş ve bu gruba başörtülü olmadıkları için burası bizim kutsalımız, burası bizim ibadethanemiz, burada mümkünse başörtülü olarak girmeniz daha uygundur, bizce daha münasiptir demesinden dolayı şikayet üzerine içeri alınıp akıl hastanesine atılmasıdır. Biz bu insanı tanıdığımız, videolarını izlediğimiz, YouTube'da gördüğümüz, sanal dünyada gördüğümüz bu insanın amacı sadece inandığı değerleri anlatmak ve inandığı değerler uğruna yaşamak. Böyle bir mantıkla, böyle bir e, zihniyetle bu insanın ne, de, ne çabuk gözaltına alınıp, yargılanıp, e, akli dengesinin yerinde olmadığı saptanıp hemen akıl hastanesine gönderilmesi neden bu kadar alel acele şekilde olması bizi çok hayret ettirdi. Yani biz çok hayret ettik. Bundan dolayı biz o arkadaşı tanıdığımızdan dolayı bu insanlar, daha doğrusu onu dinleyen, anlayan herkesin, ona inanan herkesin onun arkasında durması. Biz de bugün işte mesela onu şikayet edenleri savcılığa şikayet ediyoruz. Biz de şikayet duyurusunda bulunuyoruz. Biz de suç duyurusunda bulunuyoruz. İnsanların kutsalına saldırı, insanların ibadethanelerine istemedikleri şekillerde girmemek. Şimdi siz bu Yahudinin veyahut bir kiliseye çırılçıplak girebilir misiniz? Giremezsiniz. Değil mi? Veyahut bir normal bir e, kiliseye başörtüyle gir, girip ben burada işte burayı seyretmek istiyorum, burayı görmek istiyorum diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Veyahut külotla örneğin, örneğin çok istirham ediyorum. Veyahut çırılçıplak bir şekilde bir ibadethaneye gidip o insanı tutup akıl hastanesine koyarlar veyahut yargılarlar. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Burada güzel bir uyarı, güzel bir şekilde e, ikaz varken neden yani daha önceden planlanmış bir şey mi bu? Yoksa e, böyle bir şey daha önceden e, tasarlandı da mı oldu? Yoksa bu insandan, bu Ramazan kardeşimizden rahatsız olan insanlar mı var?
Yani biz insan olarak, her şeyden önce insan olarak bu insanın nasıl inanırsa inansın, nasıl düşünürse düşünsün, inanç ve özgürlük bağlamında demokratik bir ülkede yaşadığımızı söylüyoruz ya, ki ben böyle bir şeye inanmıyorum, böyle bir şeyi de kabul etmiyorum. Söylendiği halde tatbik edilmesi için, yani madem ki demokratik bir ortamda adam söylediğini, istediği şey hakaret değil veyahut farklı bir dille anlatmamış. Güzel bir dille, güzel bir şeyde ikazda bulunmuş. Yapmayabilirsin, devam eder gidersin. Yani orada bir darp, orada bir müdahale, orada bir e, saldırı yok ki. Ne, yani bu planlanmış bir şeydir benim tahminimce. Çünkü o kadar hızlı bir şekilde adli sa- yorgu- sa- e, yargılama, akli denge raporları falan filan, bir insanın e, akıl hastanesine yatması o kadar kolay mı ya? Bir sürü testlerden, bir sürü e, raporlardan sonra akıl hastanesine yatırılıyor insan. Öyle üç beş gün içerisinde haydi bakalım akıl hastaneye yat. Olur mu? Bütün insanlığa sesleniyorum. Ramazan kardeşimize, Ramazan kardeşimize destek olalım. Onu destekliyoruz. Hepinize selam ve saygılarımızı iletiyoruz.